Abla, abla, abla. Abla burada mısın? Aa, bu nereden çıktı ya?
Nisa, Nisa, Nisa burada mısın? Bu ne ya?
Arabaya karton ket binmiş. Ablam da yok.
Nisa'yı bulamadım. Arabaya karton ket girmiş.
Aa, ablam orada.
Aa Nisa.
Abla arabaya karton ket girmiş, gördün mü?
Evet hadi biz binelim, onu indirelim.
Tamam. Abla nasıl indireceğiz bunu?
Bilmiyorum ki Nisa.
Ama arabadan indirmemiz lazım. Abla bu arabayı çalıştırıp gidecek.
Nisa bir şey yapmamız lazım. Dur düşünüyorum.
Oh, babamın sesini duydum. Koş, babamdan yardım isteyelim.
Baba baba. Baba baba.
Aa ne oldu? Nisa ne oldu?
Baba.
Melisa ne oldu?
Baba arabanın içine karton ket var.
Evet baba.
Arabanın içinde karton ket mi var?
Evet binemiyoruz arabaya, yardım et.
Arabanın içi... Bir saniye, arabada karton... Aa, karton ketin ne işi var?
Baba.
Merhaba şeker.
Aa, aa bu ne?
Baba.
O benim olsun.
Aa bu ne? Hayır, benim size aldıklarım. Karton ket mi dağıttı bunları?
Baba.
Baba bilmiyorum da.
Bu benim de.
Yürüyün hesabını soralım şuna. Tamam senin olsun. Aa, aa Nisa.
Bizim marketten
Aa pop kek.
Bunlar bizimki.
aldıklarımız.
Evet, marketten aldıklarımız burada ne geziyor?
Evet.
Buraya kim attı bunları?
Bilmiyorum ama baba gel bak.
Aa. Aa, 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 Toy Box.
Baba bak.
Toy Box'u kim attı?
Baba bu benim.
Aa, karton ketin işi mi bu?
Baba bilmiyorum.
Aa, arabayı da dağıtmıştır bu. Arabayı da dağıtmıştır. Aa, bu ilerideki ne? Aa, bu Nisa, bunu kim?
Baksana, bunu da atmış.
Bunu eminsiniz değil mi? Bunları siz atmadınız.
Evet, evet baba.
O zaman karton ketin işi mi?
Nasıl böyle olur ki?
Yakalayacağız.
Keşke bunlar.
Tamam. Tamam. Tamam çocuklar. Karton keti yakalayacağız. Arabayı da inşallah dağıtmamıştır. Aa, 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 o ne?
Baksana. Ben bunu, bu yeni çıkmıştı, bunu almıştım ben.
Aa, bu da kek. Ya bunları siz almıştınız. Tamam tamam anladım. Karton ketin işi. Aa, bunu da dağıtmış. Aa, bunu da yere atmış. Aa, bu da senin kekin. Aa, aa, dur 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 karton keti yakalayacağız. Arkasından gelin.
Baba arabanın içindeydi en son.
İçinde mi? Bakayım bir. Arabanın içinde. Melisa, Nisa arabanın içinde. Karton keti görüyorum şu anda. Aa, arabanın üstü açık. Melisa arabanın üstü açık. Aa, üst camı açık.
Aa baba arabanın üstünü açmış.
Arabanın üstünü açmış. Eylül üst camdan çıktı. Üst camdan çıktı. Melisa. Aa, camı da açmış. Aa, arabanın sunroofunu.
Ay baba eğledim.
Eylül arabanın sunroofunu açmayı da öğrenmiş. Kim bilir benim arabamı ne hale getirdi. Sizden görmüş olabilir. Kim bilir var ya benim arabanın içini ne hale getirmiştir. O bir şey diyeceğim. Arabanın içini cırmalamış mıdır? Torpidoyu falan göstergeleri çizmiş midir? Arabayı çizmiş olabilir içini. Yan tarafa geçelim, yürüyün. Melisa tam kafanın üstünde. Ah sunroof. Bak, gördüm gördüm.
Hayır sakın çıkma. Nisa, Melisa sakın çıkma. Sakın kafanı kaldırma. Karton Cat tam şu anda kafanın üstünde. Aa, aa bir şey diyeceğim. Arabanın göğsünü çizmiş Melisa. Torpidoyu çizmiş. Göstergelerimi çizmiş. Bunu indirelim. Aa, merak ediyorum arabanın içini ne hale getirdi bu acaba? Tüm abur cuburları yere attığına göre arabayı da dağıtmıştır. Aa, şu anda üst camdan çıkmış. Üst camdan çıkıyor. Evet gördünüz mü? Aa, bu arabayı var ya, benim arabanın ön tarafını ne yaptı acaba ya?
Ya ne baba çizmiştir ya.
Aa, bunu yakalamamız lazım.
Çizmiştir belki, toz yapmıştır ya.
Ya çizmiştir, garanti çizmiştir. Her yerde tırnak izi yapmış ya. Şuna bakar mısınız?
Kedi.
Çizmiş. Yakalayacağız onu. Tamam yakalayacağız. Melisa nasıl yakalayacağız?
Baba aklıma fikir geldi.
Ne geldi?
Bu, bu yiyecekleri var ya.
Evet, evet.
O sarmasının içine atacağız. Belki gider.
Ah, ah içeri girer. Sonra biz de yakalarız değil mi?
Evet.
Aa doğru. Me- Nisa ilk sen atıyorsun. Şimdi üç dediğim zaman bir, iki, üç at içeri. Ah, Nisa öbür tarafa gitti. Nisa koş. Girdiremedin. Melisa atacak. Geldin mi Nisa? Evet. Nisa at at. Nisa at. Tam içeri. Atacaksın basket. Hah girdi. Girdi. Melisa seninkini de at. At. Melisa at şunu. Hadi. Ah Melisa. Melisa girmedi. Nerede kaldı? Aa, dikkat et. Elinin orada. Hah at. O girdi. Girdi. Nisa da. Hadi Nisa seninkini de atalım. Hah girdi. O da girdi ama içeri girmiyor karton ket. O da girdi. Ah.
Babam içeri girmedi.
Ah bakıyor. Ah girdi. Girdi. İçeri girdi. İçeri girdi. İçeri girdi.
Çıkacak herhalde.
Yok yok bagajdan girelim bagajdan. Arka bagajı açın. Açın bagajı açın. Bagajdan gireceğiz Nisa. Melisa bir iki üç aç. Evet bagajdan girip karton keti yakalayacağız arkadaşlar. Aa, biz buradan nasıl gireceğiz? Melisa buradan girebilir miyiz? Nasıl gireceğiz buradan?
Baba buradan geçemeyiz.
Buradan giremeyeceğiz ha.
Baba arka kapıdan geçelim.
Araba arka kapıdan, doğru söylüyorsun. Melisa arka kapıdan karton keti yakalayalım. Yürüyün. Açın arka kapıyı. Arkadan arabaya girin. Girin hep beraber. Yakalayalım şunu. Gir Nisa. Nisa gir. Tutun. Aa girdiniz mi? Aa,
Baba girdi.
Baba.
aa nerede? Aa
Baba gitmiş.
Baba gitmiş.
gitmiş. Durun öne geçiyorum. Nisa görüyor musunuz?
Hayır baba.
Gitmiş.
Ha, hayır.
Aa yok. Aa yok. Aa ne yapmış? Ne yapmış ya, bakar mısınız direksiyonumu? Direksiyonu çizik çizik yapmış.
Ay baba ya.
Direksiyonu çizmiş. Arkadaşlar bakar mısınız? Karton ket arabamın direksiyonunu ne hale getirmiş. Melisa, Nisa ya neden açık bırakıyorsunuz arabayı ya?
E ne bileyim.
Neyse en azından abur cuburlar bize kaldı.
Baba ne?
Neyse en azından var ya.
Baba karton ket telefonunu unutmuş.
Hani? Aa, aa.
Evet baba.
Aa karton ket telefonunu unutmuş.
Evet.
Aa bundan kim olduğunu öğrenebiliriz. Bu telefonun içini açıp kim olduğunu öğrenebiliriz içindeki bilgilerden. Hadi gidelim eve, bilgisayara bağlayalım telefonu. Hadi gidiyoruz ama kapıları iyi kilitleyin arabanın. Hadi gelin arabanın kapılarını iyi kilitleyin. Aa bir şey diyeceğim. Üst camı kapatın. Üst camı kapatmayı biliyor musun?
Biliyorum baba.
Kapat. Hani kapanmıyor? Aa kapanıyor. Aa kapanıyor. Evet. Kapansın. Hah tamamen kapandı. Çok güzel, artık giremez.
Nisa, Melisa neredesiniz? Bakın size neler aldım. Aa, Aa, Melisa ile Nisa neredesiniz ya? Aa, onlar da ne öyle? Aa, bu ne ya? Kim yaptı bunları? Aa, orada uçan balonlar mı var? Kim gömdü bunları ya? Ben size neler almıştım? Melisa ile Nisa neredesiniz? Aa, çok merak ettim ya. Bunlar da ne? Aa, Minecraft balonu. Aa, Maşa. Aa, Squid Game. Aa, bu da neydi ya? Pijama askerler, örümcek adam. Aa, o da ne ya? Orada piknik mi yapmışlar? Ya ben bunları Melisa ile Nisa'ya verecektim. Melisa, Nisa neredesiniz? Siz gördünüz mü onları? Bunları Nisa mı yaptı? Melisa mı yaptı? Kim yaptı acaba? Bunların içinde mi Melisa ile Nisa buraya mı saklandılar? Aa, bunun altında Melisa ile Nisa mı var acaba? Bir bakayım. Aa, aa gitti. Squid Game. Aa, aa uçuyor. Ha? Gidiyor, dur. Ay nereye gidiyorsun ya? Squid Game gel buraya. Aa, ne oluyor burada ya? Hey. Aa, komik kafa gelmiş. Nisa'yı nereye götürüyorsun? Hey sana söylüyorum. Nisa'yı bırak. Öf, şu şaşkına bak ya. Aldı Nisa'yı gidiyor.
Anne bu beni götürüyor ya.
Nisa ne yapacağım ya? Ben seni kurtaramıyorum. Of, bırak kızımı. Bırak kızımı, sen mi aldın? O balonlar da senin işin değil mi? Şuna bak ne hale getirmişsin buraları. Nisa hoşuna gitmiş herhalde ya. Bırak kızımı, bırak. Nereye götürüyorsun?
Ne var sanki? Biraz gezeceğiz Nisa'yla şurada. Biraz yüzeriz. Niye her şeye karışıyorsun ya şaşkın? Allah Allah, bizi bir rahat bırak ya, baksana. Bizim keyfimiz çok yerinde değil mi Nisa?
Evet ben çok mutluyum.
Aa, Nisa ya saçmalama anneciğim ya, gel.
Of ya, senin yüzünden şapkam da düştü ya. Baksana ne güzel burada eğleniyoruz. Ay suda ne soğukmuş ya. Of giremiyorum zaten, suda çok soğukmuş.
Bırak benim kızımı ya. Nasıl kurtaracağım Nisa ya? Sen de hiç kurtarmaya niyetin yok herhalde. Pasta vereceğim sana. Çok güzel bir pasta. Aa, aldı kızımı gidiyor ya. Şu şaşkına bak.
Ne yapayım? Çok güzel bir kız yapmışsın. Bu kız benim olmalı bir kere. Ben bununla oyunlar oynuyorum. Biz eğleniyoruz Nisa'yla. Çok eğleneceğiz. Nisa ben seni de... Ay şapkam da uçtu. Bak gördün mü yaptığını, beğendin mi ya? Öf şapkam da düşürdün. Hadi gel gidelim ya. Saklanalım en iyisi. Bu annem bizi peşimizi bırakmıyor. Ne güzel oyunlar oynayacağız biz. Ne? Annem pasta mı dedi kız? Aa, şu kalpli balonun olduğu yer mi? Hadi gel orada pasta yiyelim Nisa. Koş kız koş. Annenden önce biz gidelim. Ben yiyeceğim o pastayı ya. Ben yiyeceğim. Gel gel gel. Beraber yiyelim gel. Ay hadi gel önce mumları yakalım. Hadi bakalım gel mumları yakalım. Gel bir deneyelim. Ay bak ben yakacağım, sen üfleyeceksin. Öf, önce ben üfleyeceğim. Nisa çok eğlenceliymiş. <laughs> Çok eğlenceli. Bir daha yakalım mı? Oo çok eğlenceli gözüküyor. <laughs>
Söndür bir kere de ben üfleyeceğim.
Yakamıyorum ki, baksana yanmıyor bu mumlar ya. Allah Allah, benim üstüme niye üflüyorsun Nisa? Ay kolam içsek biraz ya, burada hüptürükler falan varmış. Hmm. Ay, aa düdüklü şeker. Çok güzel Nisa. Aa, annesi de ne güzel şeyler almış bu Nisa'ya ya. Bilseydik daha önce gelirdik buraya ya. Ay ben bunları eve götüreyim de evde yiyeyim, en iyisi cebime koyayım. Bu düdüklü şekerleri de koyayım evde. Öttürür öttürür dururum. Nereye koysam ya, koyacak bir yerim de kalmadı. Ay.
Ne yapıyorsun sen ya? Onlar benim yiyeceklerim.
Ya sen de ne kadar cimrisin ya. Bunlar benim olsa ne olur? Evde yiyecek yemeğim yok. Ben bunları evde yerdim. Allah Allah. Bir kere de beni düşün Nisa. Hiç beni düşünmüyorsun. Tamam al al. Bu meyve suyunu sana vereyim de sus biraz sus. Al da senin olsun. Oh be, kandırdım. Kocaman kola da benim oldu. Eve gidince ben bununla bir ziyafet veririm. Şu pastayı da mı götürsem Nisa'yı kandırıp acaba? Nisa bak kuş uçuyor kocaman. Kandırdım seni. Kandırdım seni. Tüm pastayı ben yiyeceğim. En iyisi denize gideyim. Denize de gelemezsin değil mi peşimden? Ay kaçıyorum. Nisa gelme kız peşimden. Bu pastanın hepsi benim. Ben yiyeceğim onu Nisa.
Gel buraya gel gel.
Nisa anneciğim nasıl yakalayacağız bunu? Denize girdi ya. Aa gelsene buraya şaşkın. Nisa ya sakın girme, üstün kirlenir. Aa Nisa üstün kirlenir ya. Aa o kıyafetlerle denize mi girilir şaşkın? Ver bizim pastamızı.
Beraber yersek benim de karnım doyar, en azından beraber yeriz. Ama bir kere üfleyeyim mi ne olur, çok eğlenceliydi ya. Ay gitmeden şunun kenarından bir yerden yiyeyim.
Ay Nisa pastanı yiyor ya. Ne hale getirdi pastanı ya. Of ya, iyi ki bir doğum günü yapalım dedik ya. Her şeyi batırdın. Bir daha seni buralara getirmeyeceğiz. Seni yaramaz seni. Nisa gel anneciğim. Heh, gel ben sana çok güzel hediyeler aldım. Bak sana çok güzel düdüklü şekerler aldım, kola aldım.
Anne!
Çabuk getir bizim pastamızı, çabuk. Koy masaya.
Biliyor musun? Hep onun yiyecekleri senin aldığın yiyecekleri içine koydu.
Hii, İçine mi koydu o yaramaz? Onun karnı şişerse görür değil mi Nisa? Dişleri de çürür. O kadar çok yenmez değil mi Nisa?
Ben bunu yiyeceğim.
Hadi sen onu ye, gel beraber pastamızı üfleyelim. Çak.